Tantuni yapıyoruz efendim. Tavuk tantuni. Hazır tantuni dünyanın en iyi 3. dürümü seçilmişken ya ben bugün neden tantuni pişirmiyorum dedim. Biz bunu zaten sürekli yapıyoruz. Bu bizim evin bonus yemeğidir. Hem çabuk pişer, hem çok lezzetlidir, hem de çok bereketlidir. Soğanlarımı doğradım, sumakla bir güzel öldürdüm. Domatesimi de böyle bildiğim en küçük şekilde doğruyorum. Daha sonrasında maydanozlarımı yıkayıp gene aynı şekilde küçük küçük doğrayacağım. Bunlar dürümün piştikten sonra içine girecek olan malzemelerim. Zaten beni en çok oyalayan kısım da bu. Bunları doğramak. Çünkü tavuğun yapımında hakikaten hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tavukları kesiyorsunuz. Sizi en yoran şey o. O kadar söyleyeyim. Kesebildiğiniz en küçük şekilde tavuk göğüslerini kesiyorsunuz. Az bir yağda kavuruyorsunuz. Burada pişmesi çok önemli. Tavukların piştiğinden emin olduktan sonra bol kırmızı toz biber, kekik, pul biber ve istediğiniz nice baharatlar ve tabii ki de tuz ekleyip suyunu da koyup kısık ateşte pişmeye bırakıyorsunuz. Suyunu tamamen çekmesin, biraz sulu kalsın ki lavaşı içine batırdığımızda sulu sulu bir sos olsun. İşte bu kadar. Pişti bile. Şimdi dürümümü yapıyorum. Ondan sonra da tadım testim var. Herkese afiyet olsun. Çok pratik yapın. Ben 300 gram tavuktan 4 içi bol dürüm çıkardım arkadaşlar. Yeter bu kadar. Çok konuştum. Hadi ben kaçtım. Bye.
İşte o an en sevdiğim. Tadına bakmayacağımı düşünmüyorsunuz herhalde, değil mi? Şöyle şöyle. Mersinli misin be? Yapın, çok pratik. 5 dakikada pişirdim.